Güzel mi Ramazan? Güzel mi? Gidelim mi buradan? Nereden gidelim? Bu taraftan mı gidelim? Tamam hadi. Ne taraftan bir daha göster. Nereden gidelim?
Oldu.
Oradan mı gidelim? Tamam. Arabalar geliyor ama. Arabalar geliyor. Düt dütler geliyor. Dur. Düt düt geçsin öyle dur gel. Gel. Heh. Heh. Ha. Gel. <laughs> Güzel oluyor mu oğlum? Güzel değil mi? Neredesin lan? Nerede kayboldun ha? Düşersin öyle. Yamulma düşersin. Üşüdün mü? Üşüdün mü?
Hayır.
Üşümedin mi? Tamam. Bir daha dolandık mı eve gireceğiz, tamam mı? Tamam. Annenin yanına gittik mi eve gireceğiz, tamam mı?
Hayır ya.
Hayır olmaz artık, yeter. Tamam mı? Annenin yanına vardık mı eve gireceğiz, yeter. Tamam mı oğlum? Söz mü? Hı. <laughs> Gidiyor, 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 gidiyor. Heh. Bir de resim çekinelim, dur. Bak bakayım. Dört yap, dört yap. Dört. Heh, öyle şunu da aç. Heh. Dur. Dur bir de ben yapayım. Dur.